Kardeşim bakın, bu veri analizinden bazen sıkıntılar duyuyorum. Üzülüyorum. Gerçekten kolay bir konu. Bir tane kritik nokta var. Oraya dikkat edersen soruların tamamını çözeceksin. Nedir hocam o? Kardeşim şurayı iyi oku. Başka bir şey istemiyorum senden. Grafikleri iyi oku. Burada ne yazıyor? Araçların yakıt türlerine göre dağılımı. Dizel, benzin, elektrik. Az çok biliyorsun zaten ne olduğunu. Burada ne yazıyor? Elektrikli araçların menzillere göre dağılımı. Bak. Burada üç çeşit araç varken burada sadece elektrik var. Buna dikkat et. Şimdi soruya bakacaksın. Araç filosunda iki yüz kırk tane benzinli araç var. Benzinler de burada. Buralara gitme. Benzin burası. Burası kaçmış? iki yüz kırk. Yaz. Araç bulunduğuna göre altı yüz yetmiş kilometre menzile sahip kaç tane elektrik var? Bak sana benzin vermiş. Elektriği soruyor ve altı yüz yetmiş kilometre diyor. Bak meseleyi anla. Benzinden elektriğe gideceksin. Buradan hop menzile gideceksin. Başka bir şey yok. Şimdi burada ne yapacağız? Burada da pratiklik var. iki saat içler dışlar çarpım falan yapmaya uğraşmayacağız kardeşim. Şimdi burada benzinin derecesi kaç? yüz yirmi. Kaç tane var? iki yüz kırk. Dizelin derecesi kaç? doksan. Ne etti? Bak yüz yirmi doksanda iki yüz on. Buraya ne kaldı? yüz elli. Şimdi çok dikkat et. Derece yüz yirmi, adet iki yüz kırk. Kaç katı? iki katı. O zaman elektrik kaç tane olur? üç yüz tane olmaz mı? Demek ki üç yüz tane elektrikli araç var. Gel buraya. Buranın tamamı kaç derece? üç yüz altmış. Şurası kaç derece? doksan. Dörtte biri değil mi kardeşim? Bak. Tamam üç yüz altmış derece, şurası doksan derece. Ya pizzayı düşün. Pizzayı dörde bölmüşün gibi. E toplam üç yüz tane elektrik yok muydu? üç yüzü dörde bölersen o zaman yetmiş beş tanesi üç yüz seksen kilometre menzile sahip olur. Kalan iki yüz yirmi beş tanesi de altı yüz yetmiş kilometre menzile sahip olur. Gelirsin Ceyhan'ı işaretlersin. Mevzu bu kadar. E hocam ben işte bir derece kaç tane oluyordu? İçler dışlar yapacaktım. Ya arkadaşlar pratik olalım artık. Bakın süre çok önemli. He hocam her seferinde böyle oluyor mu? Tabii ki her seferinde böyle olmuyor ama denemelerde karşına çıkmıştır. Çoğunda da oluyor kardeşim. Bazen buçuklu katlar oluyor. E onu yapamazsan zaten ne yapacaksın? Geleceksin buraya. üç yüz altmış derecede üç yüz tane varsa işte altı yüz yetmişin derecesi kaç burada? iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş derecede x diyeceksin. İçler dışlar yapacaksın. Yine aynı sonuca kavuşacaksın. Güzel kardeşim. Bu mevzu bu kadar. Başka bir şey yok. Bayağı bir soru çözmeye çalışıyorum bu konudan. Lütfen dikkatli takibini yap. Kardeş matematiğe de en sonunda güzel bir dua et. Oh be de. Bugün de yine cepte de iki nette. Gerçekten öyle ya. Aç şimdi kitabını aç. Elindeki bütün soruları şöyle bir çıkar. Ben hatta öğrencilerime diyorum ki konu konu ayırın. Üslü, köklü, şöyle konu konu soruları ayırın. Bakın bazı sorular birbirine çok benziyor. Göreceksiniz. Hatta çıkmış sorularda bile. O yüzden temel mantığı anladığınızda sorular çok kolay olacak. Kendine dikkat et. Görüşürüz inşallah.